Bu videomuzda AutoCAD Electrical ile gelen elektromekanik özellik üzerinde duracağız. Autodesk Inventor ile ilişkisellik yaratmak için öncelikle bir bağ dosyası oluşturuyoruz. Bu bağı oluşturmayı buradan başlayacağız, Inventor'da tamamlayacağız. Buradaki tanımlamalardan sonra birazdan Inventor'a geçip Inventor'daki işlemlerimize başlayacağız. Inventor içerisinde bağ dosyasını seçiyoruz. Bu işlem ile AutoCAD Electrical ile Autodesk Inventor arasındaki bağı tanımlamış oluyoruz. Buradaki pencerede projede bulunan tüm bileşenleri görebilirsiniz. Bir sonraki adım olarak bazı AutoCAD Electrical bileşenlerini Inventor modelleri ile ilişkilendireceğiz. AutoCAD Electrical'da Sync komutuna basarak veri alışverişini başlatıyoruz. Artık Inventor bileşenleri de AutoCAD Electrical ortamına gelmiş oldu. Şimdi de bir Inventor bileşeni ile AutoCAD Electrical bileşeni arasında bağ kuralım. Bu bağı buradaki pencerede görebilmek için buradaki düğmeyi kullanabiliriz. Yeni açılan pencerede ilişki ve diğer bilgilere ulaşırız. Accept Inventor komutuyla bu bağı kesinleştiririz. Şimdi görünüşü güncelleyerek sorunu çözmüş olduk. Detay alanında daha fazla bilgi kolonuna da ulaşabilirsiniz. Detay penceresinde yer alan bilgileri C S V ya da X L S formatıyla dışarıya gönderebilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz sağ tuş menüsündeki Surf komutuyla bileşenin detayını ve çizimdeki konumunu görebilirsiniz. Burada bileşenleri konum ve instalasyona göre filtreleyebiliriz. Ayrıca bağlı ya da bağlı olmayan bileşenleri de hızlıca listeleyebiliriz.
Senkronizasyon ayarları ile bu işlemi otomatikleştirebiliriz. İmleci bileşenler üzerine getirdiğinizde ise bileşenlerle ilgili kısa bilgilere ulaşırsınız. Bileşenler arasındaki bağı istersek kaldırabiliriz. Listede iki ayrı bileşen görülür. Autodesk Vault yazılımını kullanarak AutoCAD Electrical çizimlerini, Vault durumlarını görebilirsiniz. Bu aynı zamanda AutoCAD Electrical çizimlerinin yönetimi anlamına da gelir. Kasaya bağlandıktan sonra burada çizimlerin Vault özellikleriyle ilgili bilgilere ulaşabilirsiniz. Kasadan dosya aldıktan sonra Vault Explorer ile elektromekanik dosyalarınızın da alındığını göreceksiniz.